Sırada torus var. Torus şekli matematiksel bir örüntü olarak da formüle edilir. Gözünüzde şöyle canlandırabilirsiniz. Elmanın da simidin de şekli torustur. Dünyanın, gezegenlerin, güneş sisteminin, uçağın, uçan dairenin ve atomun dönüşü de torus örüntüsünün diğer örnekleridir. Bazı bilim insanlarına göre evrenin şekli de torus modelindedir. Torus, örüntünün içindeki enerji, merkez etrafındaki daireler çizerek bir uca akar ve diğer uçtan çıkar. Yani merkezdeki enerji bir uçta kara delik, diğer uçta ak delik gibi davranır. Kutsal bir geometri olan torus örüntüsü insanın bedeni üzerinde de manyetik olarak bulunuyor. Torus'un merkezi kalp çakrasıdır. Kutuplarında ise tepe ve kök çakra yer alır. Sırada Metatron küpü var. Metatron küpü Tanrı'nın enerjisinin bir imgesidir ve enerjinin uygun dengede akmasını sağlamak için sıkı çalışır. Böylece doğanın tüm yönleri uyum içinde olur. Aynı zamanda arınma, korunma